Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte herkesin bir kere bile oynadığı oyun, bu oyunu oynuyoruz. Ama para yatırdım ben bu oyuna tabii ki de. Sizin için bir sürü para yatırdım bu oyuna. Aldım şu oyunu mesela. Şimdi sizin için aldım. Başka hangi arabayı aldım? Bütün arabalar alarak istiyorum. Çünkü para beleş. Bayağı yatırdım. Onun için tabii ki arkadaşlar. Biraz sonuçta para bedava. Hatta biraz daha alak. Allah Allah gitti dedi. Hangi arabayı seçecek? O bak. O piti piti yapacağım, kim kazanırsa artık. Evet, orada gözüktü bir şey. Bak bu mu? Bu mu takla?
O bardakları mesela sana demedim şey makine.
Evet arkadaşlar. Dur bak şu an dur. O piti piti karemalı sepeti terazi lastik lastik izlendik bitlendik hamama gittik temizlendik son dersimiz matematik. Arkadaşlar maalesef yandı. Alçak sahile çıktı. Yeah, come on baby. Dur. Select şunu. Arkadaşlar başladık oyunumuza. Artık alçak sahili alıyoruz. Lan alsana. Bir de en böyle en pahalıya bak. Akasyon kahramanı. Hollywood. Ay ay ay. Arkadaşlar başladım oyuna. Ya abi bu oyun ben sesini kapatacağım ya. Yeminime kapatacağım. Çünkü bayağı kötü bir oyun. Lan çık. Ya nitro kullanacağım ya. İkinci abi çok yavaş gidiyor. Ne oldu lan? Ay gitmiyor.
Dur, dur hemen çık bir şeyler yapalım. Ama buraya attım. Bak. Ya sus sus.
Sen ahlakını, sıfatını
Mal, durdurdun videoyu.
Senin ben ta sülaleni.
Belini, götünü, götünü, piçini. Evet, arkadaşlar videoya başladık. O spasyon bayağı artmış agalar. O çok hızlı gidiyor lan. Ananı sikim, patladı ananı ya. Oh, oh. Oh. Ay, şuradan çekek arkadaşlar, görünmüyorsunuz ya. Paramız sınırsız bu arada. Haberiniz olsun. Yani oyuna para falan yatırmadım. Happy Mod sağ olsun arkadaşlar. Sponsor oldu Happy Mod bize. Arkadaşlar Suriye markası olduğu için Happy Mod. Evet. Hı? Arkadaşlar buralara böyle müzik gelsin mi? Müzik müzik. Hemen geliyor müzikler müzikler. Muzla.
Pilav.
Şurada bir tane.
Yılan üstüne.
Şurada bir tane bak, maxlıyorsan bunu. Maxla.
Dedim annen gelsin gideceğiz dedim. Cam park dedim.
Hep bak fullledim hepsini. Müzik.
Ya ananı sikeceğim ama ha, kartta 1 trilyon para var amına koyayım.
Evet arkadaşlar. Hemen girin müzikler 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 geliyor. Dur bak. Bak dur. Evet arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben ve ünlünün bir tane Batuhan Bora ve ünlünün numarasını buldum arkadaşlar. Göstereceğim size. Hemen not alın, not alın. Buraları sansürleyeceğim. Çünkü görmeyin numaraları. Evet arkadaşlar, numara bu. Ünlünün numarasını buldum bak şurada. 0505 54. Şimdi arayacağız, ne olacak? Hemen arıyoruz.
Ay İbrahim konuşma Soner ya.
Aa, pardon.
Abi ne kadar Soner.
Oraya kesin. Oraya kesin numara.
Konuşma Soner.
Gördüğünüz gibi. Bak buradan böyle gidiyorsun. Böyle. Bak burada Happy Mod var. Happy Mod. Gördüğünüz gibi. Şimdi girdim Happy Mod'a. Kameramı biraz küçüldüm.
Ananı sikeceğim ama Ananı sikeyim ya.
Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum ben de. Dur kameramı açayım lan. Tamam, kameramı açtım arkadaşlar. Burada bu böyle full hileli oyunlar da var. Ya da böyle paralı olup beleş indirebileceğiniz bir oyunlar var. Mesela Minecraft gibi düşünün. Başka FNAF. Arkadaşlar durun. Pardon. Evet arkadaşlar, orayı maalesef sansürledim. Çünkü orada kötü bir şeyler var. Şöyle şuraları da sansürleyek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz agalarım. Agam sen pasak mısın? Pasak gibi gayış mısın? Gaşa mısın? Hadi görüşürüz agalar.